Merhaba dostlar, bugün sizlerle çok önemli, bir o kadar da yüreğe dokunan bir konuyu konuşacağız. Engelli bireyler ve onların yaşam mücadelesi. Toplum olarak zaman zaman farkında olmasak da milyonlarca insan günlük yaşamda bizim için sıradan olan şeyleri yaparken büyük mücadeleler veriyor. Yürümek, konuşmak, görmek, duymak, hatta dışarı çıkmak. Bizim için sadece birer eylem olan bu şeyler, birçok kişi için cesaretin, azmin ve sabrın ta kendisi ve bu farklılık utanılacak, saklanacak, ötekileştirilecek bir şey değil. Kabul edilmesi, desteklenmesi ve anlaşılması gereken bir durumdur. Çünkü bir insanın fiziksel ya da zihinsel bir engeli olması, onun hayalleri olmadığı anlamına gelmez. Sevemez, hissedemez, öğrenemez demek değildir. Tam tersine engelli bireyler çoğu zaman bize ilham veren, güçlü ve kararlı insanlar olurlar. Hayatın her alanında onların da yeri var, sanatta, sporda, bilimde, iş hayatında, belki de çevrenizde fark etmeden yanından geçtiğiniz biri, engellerine rağmen birçok başarıya imza atmış bir kahramandır. Ama asıl mesele şu: biz bu kahramanlara gerçekten ne kadar alan tanıyoruz, ne kadar destek oluyoruz? Kaldırımları, binaları, okulları, otobüsleri, web sitelerini düşünelim. Gerçekten erişilebilir mi? Yoksa farkında olmadan biz mi engel oluyoruz? Engelli bireylerin yaşadığı zorlukları gerçekten anlayabilmek için onların yerine kendimizi koymamız gerekiyor. Bir anlığına gözlerinizi kapatın. Hiçbir şey göremediğinizi hayal edin ya da konuşamıyor olduğunuzu veya bastonla yürümeye çalıştığınızı, işte o zaman anlayabiliriz. Onların ihtiyacı olan şey acıma değil, eşit haklar, erişim imkanı ve saygıdır. Ayrıca unutmayalım, her insan bir gün engelli olabilir. Bir kaza, bir hastalık ya da yaşlılık hayatın nasıl bir sürpriz yapacağını bilemeyiz. Bu yüzden kurduğumuz sistemler sadece onlar için değil, aslında hepimiz için. Peki biz ne yapabiliriz? Aslında çok şey. Bir rampayı gereksiz görmeden destekleyebiliriz. Toplu taşımada yer verebiliriz. İş yerlerinde, okullarda eşit fırsatlar savunabiliriz. En önemlisi de ön yargılarımızı yıkabilir, yapamaz demek yerine nasıl yardımcı olabilirim diyebiliriz. Unutmayalım, bir insanı en çok engelleyen şey fiziksel ya da zihinsel sınırlılıkları değil, toplumun ona çizdiği sınırlar ve koyduğu bariyerlerdir. Bu bariyerleri kaldırmak hepimizin elinde. Birlikte yaşamak, farklılıklarımızla güçlü olmak, empati kurmak, işte gerçek medeniyet budur. Ve unutmayın, her birey değerlidir, her yaşam kıymetlidir. Bugün çevremize bir kez daha farklı bir gözle bakalım. Birini anlamaya çalışmak bile bazen bir insanın dünyasını değiştirmeye yeter. Engelleri birlikte aşmak dileğiyle.